Kitap İstasyonu'ndan merhaba. Kitabımızın ismi Kamp Macerası. Hazırlayanlar Gülünaz Şafak, Ayşegül Coşkun. Güzel bir hafta sonuydu. Can'ın babası onları kampa götüreceğine söz vermişti. Gerekli malzemeleri hazırlayıp yola çıktılar. Çocuklar ilk kez kamp yapacakları için çok heyecanlıydılar. Birkaç saatlik yolculuktan sonra kamp alanına gelmişlerdi. Burası yemyeşil harika bir yerdi. Kendilerine uygun bir kamp yeri bulabilmek için biraz dolaştılar. Sonunda buldukları büyük bir ağacın altında kamp kurmaya karar verdiler. Çadır kurduktan sonra hep birlikte çevreyi incelemeye başladılar. Etrafta kocaman kocaman ağaçlar, renk renk çiçekler vardı. Pelin çiçekleri kopartmamaları konusunda arkadaşlarını uyardı. Çünkü çiçekler kopartıldıkları zaman sararıp soluyorlardı. O sırada ilerideki çalılardan bir ses geldi. Üstelik çalılar kımıldıyordu. Pelin, "Arkadaşlar sessiz olun. Çalıların arasında bir şey var," dedi. Cem ve Can da sesi duymuştu. Çocuklar korkudan oldukları yerde kaldılar. Pelin arkadaşlarına sarılarak, "Çalıların arkasında kocaman bir ayı olabilir. Sivri dişli bir timsah da olabilir. Ne yapacağız?" dedi. Cem'in de arkadaşları gibi çok korktuğu belliydi. "Tabii aslan da olabilir. Hem de televizyonda seyrettim. Aslanlar çok hızlı koşarlarmış. Bizi hemen yakalayıverirler," dedi. Can arkadaşlarına moral vermeye çalıştı. "Arkadaşlar lütfen sakin olun. Böyle şeylerle kendinizi korkutmayın. Aslanlar, timsahlar, boğa yılanları genelde Afrika'da yaşarlar. Babam bu kampın bölgesinin güvenli bir yer olduğunu söylemişti," dedi. Ama çalılar hala kımıldıyordu. Can arkadaşlarına belli etmemeye çalışsa da o da biraz korkuyordu. Bu sırada çalıların arkasında "rak rak" diye iki yaramaz kurbağacık zıplayıp çıktı. İki sevimli kurbağa "rak rak" diyerek gölün içerisine zıpladılar. Çocuklar ise derin bir oh çektiler. Çünkü bu iki kurbağacık onları bayağı korkutmuştu. Gölün içerisinde irili ufaklı balıklar vardı. Çocuklar akşam yemeği için balık tutmaya karar verdiler. Kampa gidip oltalarını aldılar. Epey bir süre sonra Can 2, Cem de 3 balık yakaladı.
Çocuklar balıkları da alıp gölden ayrıldılar. Çok susamışlardı. Şırıl şırıl akan çeşmeden kana kana su içtiler. Sonra da kampa gidip balıkları Can'ın babasına verdiler. Hasan amca balıkları görünce çok şaşırdı. O sırada Pelin, "Arkadaşlar, uzakta şirin bir köy var. Haydi gidip yakından görelim" dedi. Pelin'in bu fikri Can ve Cem'in de çok hoşlarına gitti. Daha önce hiç köye gitmemişlerdi. Can'ın babasından izin alarak köye gittiler. Köyde tek katlı evler, evlerin önünde bahçeler, bahçelerde meyve ağaçları vardı. Köy çok güzeldi. Bir sürü ağacın altında oturup dinlendiler. Her yer çok sessizdi. Sadece hayvanların arada sırada bağırışları duyuluyordu. Cik cik cik, me, mö. Ne bir araba sesi ne de başka bir ses vardı. O sırada çiftçi amca geldi. Çocuklara bahçesini gezdirdi. Bahçede tahtadan bir kümes vardı. Kümeste tavuklar, horozlar ve sevimli sarı civcivler vardı. Tavuklar çocukları görünce gıt gıt dak, gıt gıt dak diyerek sağa sola kaçıştılar. Yürüyüşleri çok komikti. Çiftçi amca çocuklara birer avuç yem verdi. Yemi gören tavuklar ve horozlar çocukların etrafına toplandılar. Hepsi daha çok yem yiyebilmek için birbirleriyle yarışıyorlardı. Çiftlikte inekler de vardı. İnekler bahçede oturuyorlardı. Çiftçi amca onlara birer bardak süt ikram etti. "Bizim beneklinin sütü, bakalım beğenecek misiniz?" dedi. Çocuklar sütü bir dikişte içtiler. Gerçekten de çok nefis ve lezzetliydi. Çiftçi amca çocuklara çiftliğin diğer kısımlarını da gezdirdi. Çiftlikte koyunlar, ördekler de vardı. Çiftçi amca bahçeye ağaçları ve tarlaları sulayabilmek için küçük bir havuz bile yapmıştı. Birden önlerinde iki kurbağa zıplayıverdi. Bu kurbağalar sabah gördükleri çalıkların arkasındaki kurbağalardı. Galiba onları takip etmişlerdi. "Sizi gidi yaramazlar, yine bizi korkutmayı başardınız" dedi Pelin. Çocuklar çiftçi amcaya çok teşekkür ederek oradan ayrıldılar. Kamp yerine gittiklerinde babası balıkları kızartmış, nefis bir sofra hazırlamıştı. Çocuklar ateşin başında yemeklerini yediler. O kadar yorgundular ki yemekten sonra hemen uyuyuverdiler. Hafta sonu çabuk geçmiş, çocuklar evlerine geri dönmüşlerdi. Can'ın babası onları bir daha kampa götüreceğine söz verdi. Can akşam annesine yaşadıklarını bir bir anlattı. Çektiği fotoğrafları gösterdi. Çocuklar böyle bir tatil geçirdikleri için çok mutluydular.